Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün Âla'yı veterinere götürüyoruz. İlk veteriner deneyimi olacak. İç dış paraziti vesaire hiç yapılmadı ve veterinerle ilk defa karşılaşacak. Umarım bilmediğimiz bir hastalığı vesaire çıkmaz. Ben bundan çok korkuyorum açıkçası. Yani sonuçta o benim evladım, onu ben doğurdum. <laughs> Ve Ala ismi de son zamanlarda böyle kulağımı çok tırmalıyor ve o kedi için değilmiş gibi. Güneşe kayıyorum biraz. Bazen güneş diye sesleniyorum vesaire. Bilmiyorum ama Ala'yı da kendisi seçti. Bir şey de diyemiyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ismi değişmeli mi yoksa aynı mı kalmalı? Şimdi ben giyindim, hazırlandım. Meloları bekliyorum. Hep beraber Ala'yı, yani Güneş Ala, <laughs> veterinere götüreceğiz. Bir de tırmanma tahtası vesaire, işte tasmadır. Tasması bu arada boynuna çok büyük. Evet arkadaşlar, bu boynuna çok büyük. Çok küçük hala. Bu arada inanılmaz derecede hızlı büyüdü. Bana yaklaşık 2 hafta önce geldi. Tam tam 2 hafta önce geldi. Bir anda çok büyüdü. 2 haftada bir kedi nasıl bu kadar büyüyebilir? Büyüyünce daha da büyük olacak galiba bu kedi. İlk geldiği fotoğrafı da koyacağım. Şu anki halini de koyacağım. Acaba fazla mı besledim? Bilmiyorum ama çok fazla hızlı büyüdü. Ama keşke hiç büyümese. Şu an uyuyor ama. Annem baksanıza şunun tipine. Senin tipine hele gene. Bakar mısınız? Şu pati ne peki? O patiyi uzatma ne peki? Annesi gibi uyuyor ya resmen. Benim gibi arkadaşlar, ben hep böyle uyurum. Mır mır mır. Bu arada ben Ala'ya bir tık kırgınım. Trip atıyorum Ala'ya. Ama haberi yok kendisinin henüz. Ama olacak. Bu akşam yaş mama yok. <laughs> Ben tripliyim, haberin olsun he. Haberin olsun, tamam mı? Hayır. Beni ısırman yok artık. Sen hiç utanmıyorsun. Bunu açmışsın. He? He? El alem görse ne der? El alem hiç umurunda değil kızımın, değil mi? Hayır. Melolar gelmiş, kapıdalarmış. Ala'cığım hazır mısın? Hiç hazır gibi görünmüyorsun. Göbeği de kocaman. <laughs> Bakalım inşallah bu arada bir şey çıkmaz. Tek umudum bu. Aşıları olacak. Böyle gidelim, olur mu? Ay aman sakın atlama, dur. Birazdan tırnakların kesileceğinden habersiz. Ay kurban olurum, nasıl masum bakıyor. Ay korktu biraz. Geldiği gibi götüreceğimizi zannetmesin. <gasps> Ay kurban olurum, korkuyor.
Ver hemen babasına.
Ay al babası.
Arabayı hatırlamıyor musun? Ben seni bu arabada getirdim. İğne vurulacak şimdi sana popomdan.
Beni geri götürmeyin diyor.
<laughs> Ay gel götürmeyin seni güzel gözlüm. İlk hastane deneyimim. Bakalım nasıl hissedecek.
Tırmalama tahtası alacağız.
Şu an güneşlenmek istiyor galiba.
Şöyle yollarından geçiyoruz.
Bence çok korkuyor.
Çok güzelsin ya.
Maşallah. Bir maşallah yazın ama yorumlara.
Maşallah yazılır ya. Aa, miyavladığını duydunuz mu?
Götürmeyin beni. Tamam, bir daha ısırmayacağım sizi.
Sen ama çok yaramazsın.
<laughs> Yaramaz olduğun için.
Sana iğne yapacaklar. Öyle bir iğne yapacaklar ki gör.
Korkutma korkutma. Anlar, hisseder onlar, yapma. Hissediyorlar bu arada.
Ağlama.
Aşkım. Ay kurban olurum.
Aa, ilk defa böyle duyuyorum lan. Aa. Kızım hala üzülme.
Çok üzülüyor şu an, korkuyor. Ay. Ne oldu anne? Yok bir şey anne. Yok bir şey. Biz varız yanında. Minik götü. Ben buradayım, ben buradayım, buradayım. Isırıyorsun ha? Tamam, sen göreceksin birazdan. Kafan kadar iğne yiyince göreceksin.
İğneyi. Çok merak ediyorum acaba canı acıyacak mı?
Yok ya, acımaz.
İğne mi vurduracağız?
Evet, iç dış paraziti yapılacak.
Orası şey
Ay Hap mı yiyeceksin sen? Ay nasıl bakayım? <laughs> Mirket gibi miniye benziyor biraz ya bu.
Merak ediyor, etrafı bakıyor.
Aynı zamanda oyun da oynuyor şu an. Götürmeyin beni. Miyav. Ay yerim seni.
Geldik.
Geldik. Kedimiz 2,5 aylık.
İç dış parazit.
Tırnak kesilecek, karnı yapılacak.
Ağzı kokmuyor.
İsmi ne?
Hala.
Hala.
Ne güzel. Buna iç dış parazit yapalım.
Aşı olacak mı?
Şimdi şöyle kaç günlük iç parazitini yaparız.
2,5 aylık.
Bir daha üstüne yapmış mıydık?
İlk defa geliyor.
Yok ilk.
İlk önce iç parazitini yapalım. Daha sonrasında karma aşı randevusu oluştururuz.
Tamam.
Bir hafta sonra karma aşılarını yaparız.
Özel güçler elimden alınıyor şu anda.
Kurban olurum.
Nasıl cingarlık çıkartıyor.
Tutayım mı?
Ne? Arka ayakları yok. Ön patilerinden keşiş.
Evet.
İnce davranmam lazım yoksa kanar.
Sen suratın niye öyle oluyor?
Tamam tamam, yok bir şey.
Isırmıyoruz.
Tamam.
Bitti mi?
Hı hı.
Manikür yaptırdık sana.
Oğlum.
Ne kadar peki?
Hayır sakın.
Aa,
Aa bu kim bu?
Müdür.
Müdür mü?
İsmi müdür.
Oha ses suratın çok güzel. Sen de çok güzelsin.
çok güzel maşallah.
Bayağı güzelmiş maşallah gerçekten. <laughs> Bayağı nazik davranıyoruz. Ve şımardı zaten birkaç güne.
Ben birazcık şımarttım onu.
Geldi de çok sakindi.
<laughs> Hiç mutlu değil şu an.
Değil
Korktun mu?
Nasıl ilk deneyim?
Hiç mutlu değil. 3-4 saat dokunmayacağız şimdi hala. Nasıl dayanacağız bilmiyorum ama.
<laughs> Yapıyor.
<laughs> Çok
Tıslamaz.
Bu gerçekten çok güzel.
güzelsin.
Duman.
Çok. Luna mı ismi?
Duman.
Duman pardon.
Ama bu bir şeyi diğer kedilerle temas ettirmeyin.
Neden?
Onların bağışıklığı olabilir.
Anne. Çok güzelsin. Çok. Ala'nın iç paraziti varmış. O yüzden karnı şişmiş. Son günlerde çok şişti. Bu akşam inşallah onu dökecekmiş.
İnşallah.
4-5 saat dokunmayacağız ona.
Sesine yani. Şurası çünkü bir şey döktüler buraya.
Evet.
<laughs>
Özel damlası var.
Bu akşam kurtlarını dökecek.
<laughs>
Bak.
Ya ay Allah'ım.
Beni böyle vıt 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 oynayacak tık tık tık. Nasıl korkuyor değil mi orada?
Ay aşkım benim. Çok korktu ya. Özellikle tırnakları kesilirken.
O gelen kediye bayıldım.
Ama o çok tatlıydı.
Çok güzeldi.
Müdür de çok güzeldi.
Artistliği bize.
Evet bizdeymiş.
Patronluğu bize evet.
Şımartmışız.
Çok şımarttım arkadaşlar. Çünkü kendim doğurmuş gibi davrandım buna ve içgüdüsel olarak bir anne hissiyatı var bende. Çok sıkıntılı çünkü ısırıyor, tırmalıyor, yüzüme tırmalıyor uyurken ve ben buna hayır demiyorum. Hayır demediğim için daha çok tepeme bindi. O yüzden artık bir hayırı öğrenmesi gerekiyor.
Söyledim mi? Ben de kaldım diye.
Ne? Bu arada dün söylemedim, söyleyeyim.
Arkadaşlar dün baktım ki çok yaramazlık yaptı.
Çok.
Ben de dedim ki ver şu kediyi bana. Direkt götürdüm Bihter'le Mini'nin yanına ve biz bende kaldı dün.
Mini'den ufak çaplı dayaklar yedi.
Ve dedim ki biraz dayak yesin, biraz eğitsin onu benimkiler.
<laughs>
Sıla da izin vermedi, geri geldi.
Bilmeyenler için bu arada kediler birbirini ısırarak ve dayak atarak eğitiyorlar.
Evet.
Dayak evet, ısırıyorlar birbirlerini sürekli.
Ben buna vurmaya tabii ki de kıyamam. Çok
Mini ile Bihter eğitebilirdi bunu zaten.
ama çok zaten pataküte dövmüyorlar. Dövmedi zaten ya. Bir tıslama oldu zaten.
Yok bir şey yapmadılar.
Şimdi hayır cümlesini anlasın, bir korksun.
<laughs> Bir öpmeyeceğim.
Çok kötü kokuyor şu an.
Öpmeyeceğim. Öpmem için neler yapıyor bana.
Ağzı kokmuyormuş ama kızımın, duydunuz mu?
Hayır öpmeyeceğim.
Annem benim ya, kurban olurum.
Ha benim kim olduğuma bakıyorsun, doğru kişi miyim diye. Tamam babacım, tamam babacım. Tamam buradayım ben.
Annem. Evdeyken dedim ya ben Ala'ya birazcık kızgınım, küstüm dedim ya.
Kim oraya gidiyor?
Diye gidiyorum, beni asla tanımıyor.
Hayır. Bak yok.
Benim kucağıma gelmiyor, kucağıma alıyorum, kaçıyor benden. O yüzden çok kırıldım. Kediye tripliyim, evet. Olabilir böyle şeyler. Trip attım ona evdeyken, hiç yüzüne bakmadım. Ama şimdi birazcık önemli bir durum. Bugün yüzüne bakacağım ama yarın tekrardan Melih'e eğitim kampına geri dönecek. O da birkaç gün falan yani.
Durma.
Ondan sonra geri gelecek inşallah. Ben uyuyorum mesela, burnuma bir şey saldırıyor.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Yaramazsın ya.
Çok. Annem benim ya. Nanik. Şimdi ona tırmalama tahtası alacağız çünkü tırmalama tahtası biz değiliz. Merhaba.
Bak.
Benim yavrum bu. Bak, bak benim yavruma bak. Niye bakmadın? Bundan aldım. Beğendin mi bak? Senin oyuncağın artık. Oo, sevdi bile bu şimdi. <laughs> Tamam.
Kafaları böyle titredi. Nasıl bakıyor diğeri?
İyi, ben de bu kadar küçüktüm eskiden. Bak. Yeni oyuncağın. Eyvah. Arkadaşlar artık yeni bir diş kaşıyıcımız var. Ay aşkım benim, nasıl kaşıyor dişlerini. Mutlu musun diş kaşıyıcından? Al istediğin kadar ısır onu. Eve geldik. Şimdi tırmalama tahtasıyla tanıştıracağım Ala'yı. Bu arada bu saatten sonra sana dokunmuyorum bebeğim. Tam senlik değil mi? Biliyorum, bildiğim için aldım. Poşet. <laughs> O kadar şey alıyorum sana, gidip poşetle mi oynayacaksın cidden? Gel gel. Ya bak. Ya niye çöpünle oynuyorsun? Gel bak. Buna böyle yapacağım bak. Buna böyle tık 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 tırnaklarını törpüleyeceğim bununla, gel. <laughs> Ya nereye gidiyorsun? Bir var orada bak, kendi kendine. Oh şükür oynayabileceğim olay. Ay sevdi. Sen yeter ki iste, burayı böyle kocaman bunlarla katlarım aşkım. Şimdi yeni bir tasma aldık. Aslında hala bana ilk geldiğimde yeni bir tasma almıştım ama boynuna çok büyük geldi. Şimdi tam onun boynu gibi bir tasma aldım. Alışması için sonrasında özel bir tasma falan yaptırmayı düşünüyorum. Gidiyor ayakkabımla oynuyor. O kadar oyuncaklar alıyorum sana. Bunu aldım. Tonla oynuyor. Gel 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 gel. Oh bayıldık buna, tamam. Son zamanlarda Ala'nın karnı çok şişti. Mama yememeye başladı. Ben dedim ki mamasını azaltayım. Günde 3 öğün vereyim. Karnının şişmesinin sebebi de iç parazitten kaynaklıymış. Şimdi iç parazitinin dökülmesini bekleyeceğim. Kakası bugün benim kontrolüm altında olacak. Çünkü çok dikkat etmem gerekiyor. Ne çıktığını gözlemlemem gerekiyor falan. İşte anne olmak. Anne olmak maalesef ki bunu gerektirir. Onun tek böyle miyavına dünyaları veririm. Hiç problem değil. Ama çok kırgınım ona. Beni unuttu. Melih'e gitti, beni unuttu. Ben onun anasıydım. Onu ben doğurmuştum. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi 4-5 saat dokunmamamız gerekiyor ya buna. Ne oldu? Neredesin? Yok artık. Yok artık. Onu oraya nasıl götürdün peki? Hayır yok. Bununla oynayacak. Ayakkabılarla oynayacak illaki. 2 hafta sonra tekrar bir aşısı var. Onun için de gideceğiz. Şimdi Melih yemek yapacak. Ben Melih'e çıkacağım. Zaten yavrum da biraz dinlensin. Evde insan olunca çok fazla çıldırıyor falan. Uyusun. Uyumaya çok ihtiyacı var. Çok uykusuz kaldı. Miniler onu tıslamaktan falan uyutmadılar akşam. 4-5 saat sonra görüşürüz. Çok sevdi. Aşırı sevdi ve çok mutluyum şu an. Çünkü yatağımı tırmalıyordu. <laughs> Ay çok mutluyum. Kurban oldum. Güzel kızım benim.
Peki elimde böyle uyuması. Bıraksam düşer mi acaba?
Ya kız hanım düşüyor.
Allah!
<laughs> Kıyamam ya. Annem daha iyi misin bir tanem?
Yokum var.
Ne?
Yokum geliyor. Mırlıyor şu an.
Nasıl murdu? Ay sevdiriyor. Anneyle baba geldi. <laughs> Nasıl düştü salak?
Şu an çok sevdirmek istiyor kendini.
Evet ama seni sevemiyoruz.
Uykudan uyanınca bu var ya şey gibi, bebek gibi, zaten bebek de. Hani iyice böyle kendini mayıştırıyor, sevdirmeye çalışıyor.
<laughs>
Çok tatlı bir şey oluyor uykudan uyanınca.
Tam ya. Baksana şuna.
Baksanıza hala ensesi şeyli.
Hepsi senin iyiliğin için, yemin ederim ki. Mama vereceğiz birazdan ona. Böyle yapayım. Öpebilir miyim?
Belki oralara geliyor. Bak hayır! Sıla hayır.
Ay kokusu çok kötü geldi.
<laughs> Sen de parazit mi?
Belki bende de parazit vardı. Hem de sadece öpücükle geçen bir parazitmiş bu.
Evet o zaman bende de var. <laughs>
<laughs> Ne?
Ne? Sonradan düştü jeton değil mi?
Evet.
Sırtını.
Ne?
<laughs> Burnuna mı geldi?
Geldi, evet.
Arkadaşlar sizi seviyor.
Aa! Aa!
Size sırnaşıyor bu.
Evet.
Kıt kıt.
Kaşıyacak şimdi kıt kıt kıt.
Bir de oraya kaşıyor. Nereye kaşıyacağını da biliyor.
<laughs> Orası kaşınıyordur çünkü.
Bak yiyeceğim ya hala seni.
Salak.
Seni de yiyeceğim hala.
Ay.
Ne?
Ay.
<laughs>
Bu haftaya ne aşısı var şimdi bunun?
Karma.
Seninkinin karma aşısı var mı?
Ben kendim yaptırdım karma aşısı.
<laughs> Tamam, yaptırırız.
Kuduz aşısı yaptıracağız. Bak. İşte bu kuduz. Asıl kuduz bu.
İşte ısırdım seni, hadi sen kuduzsun artık.
Bak şimdi mama sesini duydu. E beni bıraktınız burada. <laughs> Ne oldu hala? <laughs> Şimdi dökmeyelim yine kafasına.
İstiyor musun? <laughs> Çok değil değil mi bu?
Bakayım. Bence normal. Ay ver hayvan. Çığlık çığlığına kaldı.
Ay çok aç kalmış. Hala ilk defa bu kadar aç lan.
Hala iyi misin? Oha. Yavaş lan kaç tane alıyor. <laughs>
<laughs> Aşkım.
Çok iyi olan Sıla bayağı acıkmış.
Çok acıkmış. Ya bir de şey çok daha çok acıktırır onu. İç dış parazit. ChatGPT öyle dedi.
Ha doğru ap içti bu.
Hap içmedi ya, ensesine damla sürüldü. Böyle bir şey söyleyeceğim sana, çok garip gelecek sana ama ben Ala'nın suyu nasıl veriyorum biliyor musun? Şimdi arıtma suyundan verilmiyor hayvanlara.
Nasıl?
Çünkü onun içinde garip şey vitaminler mi, garip vitaminler varmış ve zararlıymış hayvan sağlığına.
Hı. Ne ve nasıl veriyor?
Ben çeşme suyunu 5 gün önceden falan. <laughs> 5 gün değil.
Dinlendirip.
Evet, çeşme suyunu buraya koyuyorum, dinlendirip veriyorum bunu hep.
Şimdi size sorarım. Hayvan sevenlerden miyiz? Hayvan sevmeyenlerden miyiz? Kız resmen suyu 5 gün dinlendirip öyle veriyor hayvana.
Evet, gerçekten.
Helal lan sana. Belki arkadaşlar biz yanlış yapıyor da olabiliriz.
Bakalım. <laughs> Yanlış yapıyor olabilir.
<laughs> Siz yine de doğru olanı yazın.
Uyarın, yani doğrusu neyse onu söyleyin.
Evet. Belki doğru da değildir bu.
Meraklıyı da suyunu bekletiyorum. ChatGPT bana diyor ki dinlenmiş su, dinlenmiş çeşme suyu kullan diyor. O yüzden belki buna da iyi Diye oradan mantıkla şey yaptım. Bu arada hala meraklı soranlar olmuş. Gelin meraklıyı göstereyim.
Arkadaşlar meraklının hiçbir şey kalmadı.
Meraklı ölüyor arkadaşlar.
Bakın siz de görün.
O maalesef yaşayamayacak gibi duruyor.
Ama elinden geleni yapıyoruz yine çünkü bu yaşaması bile şu anda bir mucize.
Tabii canım, ne ilaçlar.
Kuyruğuna bakın. Ama çok mutlu hala.
Evet ya, baksana.
<laughs> Yaşlandı bence ya.
Ama gerçi 2 yıl falan yaşıyorlar. Bir yıldır bende.
Onca şeye rağmen masa hala meraklı hala.
Hala meraklı. <laughs>
Ama ilk geldiği hali peki.
Ay ilk geldi hala. Ay çok duygusal olurum. Ölürse hemen benim meraklı.
Hayır.
Evet, ben bak dokunamam ona. Normalde canlı bir şekilde dokunurum. Kurban olurum ben ona ama ölmesini görmek istemem yani ben. Annem. <laughs> Ay çok komiksin salak. Annem parazitini mi çıkartıyorsun yoksa? Çıkar çıkar, rahatlasın, karnın şişti senin de. Ay kurban olurum. <laughs> Harbiden ne sıçtım be hala. Mamayı yedi, şu an gayet mutlu görünüyor arkadaşlar. Dışkımızı da yaptık. Abileri ablaları, bildiğiniz bir şey varsa bu iç diş parazitle alakalı yorumlara yazın. O dışkı normal miydi acabası?
Arkadaşlar bu kedi sıçtı, biz silmedik poposunu bunun.
Alam en sevmediği şey. Hiç sevmiyor silinmeyi.
Ama ensesini silme.
Yok, onu silemem zaten.
Çok tuvaletini yapmış. Çok kötü kokuyordu ya.
İşte o parazit, o koku olan şey aslında kaka değil. Ala ilk geldiği zamanlarda bütün kakalarını kontrol ediyordum, takipteydim. İlk defa böyle bir şey oldu. Normalde kızanım temiz. Hatta oradaki veteriner ağzını kokladı, dedi ki ne kadar temiz kokuyor ağzı dedi.
Evet doğru.
Dedi yani. Benim kızanım temizdir. Ben kızanıma laf ettirtmem. Duydunuz mu beni? Şimdi hadi gel sen de oynayalım. Aa! Aa!
Gene mi koptu?
Koptu!
Ya 500 kere bağladık bunu.
Aa bak, diş kaşıyıcı. Ha, artık bize ısırmaz inşallah.
İnşallah ısırmaz.
Annem. Arkadaşlar uyku saatimiz. Hala uyudu, uyandı ve şu an çok daha iyi. Bir hafta sonra tekrardan aşısı var. Bazen kedilere hayır demek gerekiyor. Ben bunu fark ettim. Çünkü hayır demediğim zaman benden yüz bulup daha çok tepeme bindi. Bu arada arkada bizim videomuz. Ala da burada <laughs> yeni oyuncaklarıyla. Ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Ala ile daha çok videonun gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda lütfen belirtin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Muah, öpüyorum kocaman. Bay bay.